Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Gülhan artık Zeynep'in ne kadar acı çektiğini gördükçe artık Zeynep'in artık vicdan azabı çekmemesi için elinden geleni yapıp onu karşısına alıp onunla konuşacak. Ve Zeynep de Gülhan'la konuştuktan sonra az da olsa rahatlamaya başlayacak. Ve Halil de artık Zeynep'in üzülmemesi için onunla yurt dışına gitmek isteyecek. Fakat Gözde yeni bölümlerde bunu engellemek için elinden geleni yapacak. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık Halil'in kendisine kalması ve bu yolda her zaman Songül'ü kullanmaya başlayacak. Ve Songül de artık Gözde'nin yaptıklarından yeni bölümlerde bıkacak. Yeni bölümlerde Gözde ile Songül karşı karşıya gelecek. Ve Zeynep şimdilik Gözde ile Songül'ün kendisine oyun oynadığını bilmese de ileriki bölümlerde yavaş yavaş gerçekleri anlamaya başlayacak. Çünkü Gözde'nin her zaman Halil ile kendisinin arasına girmeye çalıştığını görecek. Ve yeni bölümlerde artık Halil teyzesine bakıcı tutmaya karar verecek. Çünkü Zeynep'in artık yorulmasını istemeyecek. Fakat Gözde artık Zeynep'in işini zorlaştırmak için elinden geleni yapacak. Ve Zeynep artık Songül ile Gözde'nin yeni bölümlerde kendisine oyun oynadığını anlayacak. Çünkü en son Songül'e çarpan araba kayıtlarını ele geçirdikten sonra direksiyonun başında Gözde olduğunu anlayacak. Ve amaçlarının ne olduğunu anlamak için Halil ile Zeynep Gözde'yi takibe alacak. Ve sonradan Gözde'nin Halil için bunları yaptığını öğrendikten sonra ona gereken dersi verip Gözde'yi konaktan gönderecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.